Evet millet, bir de bu Spider-Gwen karakterini Dormammu'da falan test edelim. İttifak Savaşı'nda falan test edelim. Bir bakalım buralarda bu karakter ne kadar güçlüymüş. Şöyle evet. Bir anda aldım da. <laughs> Şu anda oldukça iyi bir başlangıç yaptık diyebilirim. Güzel. Bu karakterde hala öfke var arkadaşlar, onu söyleyeyim. Evet, şöyle şu tarafa kaçsak iyi olur. Yani arkadaşlar 80 seviye hali aslında şeyde oldukça iyiydi. Baş düşmanda bakalım Dormammu'da falan da iyi olacak mı ki şimdi oldukça iyi görünüyor aslında şu anlık. İttifak Savaşı'nda ne kadar iyi olur ama onu bilemem. Orada da bir test etmeye niyetim var. Hadi bit artık. Güzel. Bir dakika içinde bitirdik aşağı yukarı. Oldukça iyi gidiyoruz. Evet arkadaşlar, beğendim. Dormammu'da da güzel görünüyor. Şöyle gene şu tarafa geleceğim ama. Evet, şurada 6. yeteneği artık bir sonraki rotasyonda kullanacağım. Evet, güzel. Arkadaşlar bence oldukça hızlı gidiyoruz. Bence bu karakter şu anda bayağı iyi diyebilirim. Yani Dormammu için de güzelmiş. Bunu bilmek güzel. Hani yani arkadaşlar şu anda Dormammu'da çok daha sağlam karakterler de var. Tabii bir kategori 4 halini de görmek lazım ama 80 seviye hali beni oldukça tatmin etti diyebilirim. Yani Dormammu'da kullanılabilecek bir karakter aslında. Şimdilik. Öyle söyleyebilirim. Şöyle devam edelim. Güzel. Şu tarafa kaçacağım. Evet. Şurada 20x'e geldik. Çok az bir yolumuz kaldı.
Arkadaşlar rotasyondan geçen videoda bahsetmiştim ama hani gene ben oynarken dikkat edebilirsiniz rotasyona da. Gene 6. yeteneği gecikmeli iptal ediyorum. Daha sonra 3, 4 ve 5 yapıyorum onu da. Onu da burada görebiliyorsunuz zaten siz de. Oo, neyse her neyse arkadaşlar. Aslında sonuna kadar gidebilirdik ama burada iki kere çarptı küre <laughs> aynı anda. O yüzden öldük ama yani rahatlıkla 5 dakika içinde falan tamamlanabiliyor. Yani benim kartlarım falan da oldukça iyi arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Hani onun da etkisi var elbette ama ben karakterin gene de güzel olduğunu düşünüyorum. Bence oldukça iyi. Bu karakteri bir de ittifak savaşına test edelim. Bakalım orada ne kadar skor çıkarıyor. Evet, şöyle bir başlayalım. Güzel de bir takım oluşturdum arkadaşlar. Bakalım bir şeyler yapabilecek miyiz? Bu arada efsanevi moddayım, onu söyleyeyim. Süper modda şu anda test edemiyorum arkadaşlar. O yüzden efsanevi modda test edeceğiz. Ki şu anlık oldukça iyi gittiğini söyleyebilirim. Evet, şurada her neyse şöyle küremizi alalım. Şöyle biraz bekleyeceğim. Evet, şoku biraz geç uyguluyormuş. O yüzden erken bassaymışım da olurmuş da problem yok. Şurada bir daha arkadaşlar şu tarafa doğru atlayacak. Atlasın, ondan sonra saldıralım. Aslında beklemeseymişim de olurmuş da neyse. Çok mükemmel bir şey olmadı. Tur olmadı ama gene de yakın hasarı göreceğiz arkadaşlar aşağı yukarı. O yüzden çok da fazla irdelemeye gerek yok bence. Evet, şöyle. Nerede? Güzel, buraya verdi. 3 milyonu geçtik. Şu anda oldukça iyi gidiyoruz. Evet, şu tarafa gelsin. Güzel. Arkadaşlar Shadow Shell'den iyi olma ihtimali var şu anlık. Yani sanki bana öyle göründü, emin değilim. Tabii Shadow Shell karakteri kategori 4. Bu karakter henüz 80 seviye, kategori 4 falan değil ama sanki ondan daha iyiymiş gibi geldi bana. Evet, burada boşa uyguladık bir nevi rotasyonu ve şey oldu bir de. Öfkesi tipin hasar atışı da devreye girdi. Yapacak bir şey yok. Umarım tekrar girmez. Evet, tekrar girdi. Hı, güzel, şu an girmedi. Şimdi saldırırsak güzel olur.
Evet, 5 milyona yaklaştık. Oldukça iyi gidiyoruz. 80 seviye bir karakter için arkadaşlar bence çok çok iyi. Evet, şu son küre biraz uzağa düştü. Evet, 6 milyon çıkar mı acaba? Bakalım. Evet, şurada. Odin gücünü kaybettik ama problem yok. Yapacak bir şey de yok. Son bir rotasyon daha uygulasaydım iyi olurdu ama. Evet arkadaşlar, 5 milyon 600 bin gibi oldukça yüksek bir skor çıktı. Yani bu kadarını <laughs> beklemiyordum. Karakter şimdilik bayağı iyi görünüyor. Onu söyleyebilirim. Bence şimdilik oldukça iyiydi. Şimdi <clears throat> bu karakterden biraz bahsedecek olursak arkadaşlar, kostümü, destansı, özel ekipman olarak Yüce Öfke CTP var. Üst değeri arkadaşlar oldukça kötü şu anda aslında. %160 gördüğünüz üzere. Aslında bunu %200 yaparsam hasarı daha da fazla olur. Bir de bir yandan da aslında çok da mükemmel bir tur olmadığını da aklınızın bir köşesine yazın arkadaşlar. Yani daha iyi oynasaydım daha yüksek bir skorla çıkardı. Ondan emin olabilirsiniz. Bunun dışında kendi artefaktı yok ama kendi artefaktını arkadaşlar PvE için çok gerek de yok. Çünkü çok PvE'lik bir artefakt değil. Yani almasanız da olur, şart değil. ISO 8'leri full, Kartal'ın gözü getirmişim. Türünü 5'e kadar basmışım. Yeteneklerden son 3'ü full, ilk ikisi 6. seviye. Karakter ekipmanı kısmında hiç Odin Urusu yok. Detay kısmında da gerekli PvE özellikleri full. Arkadaşlar bence hani benim fikrimi soracak olursanız bu karakter hakkında İttifak Savaşı'nda ve Dormammu'da falan oldukça iyi. İttifak Savaşı'ndaki değerinin biraz daha fazla olduğunu söyleyebilirim. Orada çok iyiydi. Beklediğimden çok daha iyiydi. 80 seviye haliyle gayet güzel bir skor çıkardı. Dormammu'da da bence gayet kullanılabilecek bir karakter ve baş düşmanda da çok sağlam olduğunu söyleyebilirim bu karakterin. Öyle bir durum da var. Yani bence kostümünü alın bu karakterin. Yani hani mesela şu şekilde bir yolda izleyebilirsiniz. Hani kategori 4 falan basmaya niyetiniz varsa çevik bir karakter olarak ben Örümcek Gwen'e önerebilirim. Gerçi kategori 4 halinin nasıl olduğunu görmedik ama en azından hani bence şimdiden kostümünü alın. Çünkü bu karakter gerçekten alınmaya değer duruyor. Oldukça beğendim arkadaşlar. Bu karaktere karşılaştırma videoları gelsin mi? Bunu da yorumlara yazın. Baş düşmanda falan mesela Sharon Rogers'la falan karşılaştırayım mı? Bunu yazın. Bunun dışında bu karakteri sizce kategori 4'e basayım mı? Kategori 4 videolarını istiyor musunuz? Bunu da yazın yorumlara. Ona göre ben de videolarını çekerim arkadaşlar. Siz ne düşündüğünüzü yorumlarda belirtin tekrar. Görüşmek üzere. Bay bay.